Fen bilimleri öğretmeni aşağıdaki kartları öğrencilere göstererek öğrencilerinden kartlarda verilen olaylardaki değişimlere benzer örnekler vermelerini işitiyor. Kart bir hamurun mayalanması, kart iki yumurtanın kabuğunun kırılması. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin hangisinin verdiği örneklerin her ikisi de yanlıştır? Ali, yoğurttan ayran yapılması demiş. Öncelikle hamurun mayalanması kimyasal değişim örneğidir. Yumurtanın kabuğunun kırılması ise fiziksel değişim örnek verilebilir. Kart birde Ali yoğurttan ayran yapılması. Burada fiziksel değişim örneği vardır ve e, her ikisini de yanlış olarak verilmesi istendiği için bunu alabilirim. Kalemin kırılması fiziksel değişimdir. Doğru vermiş olur. O nedenle A şıkkımız olmayacak. B'ye baktığımızda Murat, demirin eritilmesi fiziksel değişimdir. Kart birde kimyasal değişim vardı ve e, yanlış örnek vermesi isteniyor. O yüzden fiziksel değişim olduğunda yanlış örnek olacaktır. Ve e, kart iki fiziksel değişimde bizim kimyasal değişime örnek vermemiz lazım. Bu nedenle elmanın çürümesi de kimyasal değişim olacaktır. Ve cevabımız B şıkkıdır.